Kaç çocuğunuz vardı?
İki çocuğum var.
Bir de telefon.
Fotoğrafını geç.
Benim oğlum pazartesi günü saat 8:50 sıralarında bir araba kazası geçirdi. Burada sürücünün kusurlu olduğu halde rapor benim elime daha yeni geçti, kaza tutanağı ve burada benim oğlum %100 kusurlu sayılmış. Fakat orada kontrollü kırmızı yanıyordu. Ayrıyeten yaya geçidi vardı bir 10 metre gerisinde. Onun haricinde karşısında bir poliklinik var. Yani kontrollü kırmızı yandığı halde ve sürücü hız sınırını aştığı halde benim oğlum burada suçlu görünmüş. Yani ben bir anne olarak benim oğlum burada 4 gündür yaşam mücadelesi veriyor. Yoğun bakımda 4 gündür biz hastanedeyiz. Buna rağmen sürücü burada serbest kalıyor. Çarptıktan sonra zaten oğlumu altına alıp sürüklüyor. Hala da fark etmiyor bir çocuğa çarptığını. Petrolden adamlar önüne fırlayıp bak sen bir çocuğa çarptın yavaşla diyor. Yani hız sınırının çok üstünde, çocuğu fark etmiyor. O derece bir hız yapıyor. Rapora itiraz edeceğim. Hani ben hiçbir şekilde bu raporu kabul etmiyorum. Benim oğlum burada yaşam mücadelesi veriyor. 4 gündür yoğun bakımda ve hayati tehlikesi sürüyor. Devam ediyor. Doktorlar şu an hayati tehlikesinin devam ettiğini söylüyor. Beklememiz gerektiğini söylüyor. Başka da bir bilgi alamıyoruz biz doktorlardan.